Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Şimdi sizleri yirmi iki bin yirmi iki bin sekiz yüz metrekarelik bir tarlaya getirdim. Ee, yerin resmi yolu yok ama ulaşım sıkıntısı da yok. Ee, köye bir buçuk kilometre, Gönen'e de yaklaşık on üç kilometre mesafede. Altında bol suyu var. yirmi iki bin sekiz yüz metrekare ee, ve meraya cephe, ormanın içinde bir yer. Bakınız yerimiz burası. yirmi iki bin sekiz yüz metrekare. Yer tabi düz yeri var, meyilli var. Biz şimdi en meyilli yerindeyiz. Alt kısmı da dümdüz yer. Yerimizin düz kısmına geldik. Bak burası e, dümdüz. Hatta erik ağaçları var. E, erik ağaçları var. Tabi sonbaharda olduğumuz için her yer kuru, otlar kuru. E, burası şu anda mera olarak kullanılıyor ama bol miktarda erik ağaçları var. Etrafı ormanla çevrili bakınız. Güneye cephe bir yer. Güneye cephe ve dibinde çok bol su var arkadaşlar. Kavakların olduğu yeri görüyorsunuz bakınız. Kavakların olduğu yerde bahçe var zaten. Evet. İşte yerimiz burası. Fazla meyilli değil. Sadece üst kısmında bir meyil var. Hafif tatlı meyilli ve temizlendiği zaman burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İnternet, telefon full çekiyor. Evet, arazi ormana cephe demiştik. Bakınız. Şimdi ormanın içine girdik. Evet. Bakınız burada bir çalışma yapılmış. Burası da orman, hazine arazisi. Evet, burası da sanırım tarlanın içinde gibi gözüküyor.
Evet. Arazimizde geziniyoruz. Altında da dere var. Derede şu anda bile su var ama dereye inebilir miyim bilmiyorum. Burada kömür araştırması yapılmış. Bak kömür, kömüre yakın tozlar var ama sanırım altında kömür olduğunu sanmıyorum. Sadece bir bölümünde.